Pervazı, e, ön klapanın omuz ölçüsünde bitiriyorum. Bu şekilde kestim. Yaka oyuntusunu da verdim. Şimdi ön klapayla pervazın omuz dikişlerini kapatacağım. Ee, ana bedenimizin omuz dikişlerini kapatmıştım. Kollarını takmadan pervazını dikeceğim. Ağırlık binmemesi için. Öncelikle yakayla bitireceğiz. Yakayı işaret aldığım yerden başlayarak bu şekilde tüm yaka çevresince iğnelediğim dikeceğim. Şimdi pervazı yaka arada kalacak şekilde arka omuzları birbirine denk getirdim. Bakın şu şekilde. Pervazı tüm ön beden ve arkaya bu şekilde iğneleyip dikeceğim. Burada işaretimi aldığım yerden bitirip Bakın buradaki biyesini bu açıklıktan çıkartıyorum. Bu şekilde dikeceğim. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Şu şekilde göstereyim. Bu biye arada kalacak, yani şöyle olacak. O yüzden bu biyenin ucunu bu şekilde çıkarmanız gerekiyor. Tüm yaka çevresince pervazını dikeceğim. Klapası ve pervazını diktim. E, pervazın kenarlarından bu şekilde dikiş gittim. Omzuna birleştirdim. Omuz dikişinden başlayarak bu şekilde kenarlarından diktim. Arka bedene şu şekilde göstereyim. Şimdi kollarını takacağım. Etek ucunu kıvırma payı kadar klapasından ters çevirip şu şekilde dikiş gidiyoruz klapa eni kadar. Sonra çevirdikten sonra kıvrılmış oluyor. Geri kalanına da kıvırma payıyla birlikte dikiyoruz. Pervazı yapmadan klapayı omuz dikiş payına e, tutturup burayı bu şekilde biye ile de temizleyebilirsiniz. Bu şekilde de olabilir. Bu şekilde pervazlı da olur. Her iki yöntemle de yapabilirsiniz.